Yeni bölüm.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte babamın elimi tutmak istiyorum ama yani elimi tutamıyorum.
Merhaba arkadaşlar. DODİ Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün Dodi ile yirmi üç Nisan etkinliği, etkinliklerini kutlamak için okula gidiyoruz. yirmi üç Nisan'ı çekeceğiz. Bayram kutlamalarını çekeceğiz. Bugün şölen var. Değil mi Dodi?
Yani
Sen de bir şeyler söyle bakalım. Katkıda bulun bakayım.
o ne ki?
Evet, videonun devamı için başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bayrağımızı aldık.
Evet, bayrağımızı aldık.
Şöyle.
Hadi şimdi gidelim ama
Şimdi okula gideceğiz arkadaşlar. Okulumuz hemen şurada. Gel Dodi. Okulumuz şurada.
parçayı ke.
Gel. Evet, şuradan şöyle gideceğiz oğlum, değil mi?
Evet.
Evet. Okula gidiyoruz arkadaşlar. Dodi de yanımda. Bayrağını sallıyor. Salla bakalım. Yavaş, araba geliyor Kerem. Heh. Bak bakalım bana. Salla bakayım. Evet. Bugün ne bayramı? Çocuk bayramı, değil mi? Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Okul şurada arkadaşlar. Şöyle Dodi ile dolaşacağız. Devam edeceğiz arkadaşlar.
Okula gel.
Okula geldik. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar Dodi ile. Girelim bakalım Dodi okula.
Geldik.
Evet, kutlama yapacağımız okula geldik. Gel bakalım. Okulun bahçesindeyiz. Şöyle. Dodi de geliyor. Gel bakalım Dodi. Dodi bayrağı salla bakayım. Güzel salla. Yavaş yavaş kalabalıklaşıyor okulun bahçesi. Gel Eymen. Geldik okulun bahçesine. Şurası bir kalabalıklaşmış arkadaşlar. Şöyle göstereceğim size. Eymen de burada. Evet Eymen. Şenlikler, kutlamalar başlayacak. Devam edeceğiz.
Evet Eymen, törenimizi bitirdik. Eve gidiyoruz. Güzel bir kapanış yap. Bay bay arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bugün törenimiz vardı yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Geldik, çektik videomuzu, inşallah beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eymen bayrağımızı salla. Finish yapalım. Salla güzelce ne. Bay bay.